Wait, wait. Hevida, wait please. Stop. Orada stop. Evet, durabiliyor musun? Ben stop dediğimde sen durabiliyor musun? Stop. Yes. Hı. Hı. Karşıya geç, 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 geç. Hı. Yavaş. Stop. Bakın durabiliyor musun? Yes. Well done. Stop dediğimde hemen durabiliyorsan sen bisikleti sürmeyi öğrenmişsin demektir. Hadi yürüyoruz. Sürüyoruz. Stop. Bak. Yes. Well done. Hadi devam et. Devam et. Devam et. Stop. Bak hemen duruyor ya. Devam et. Hadi devam et. Stop. Oh, well done. Well done kızım. Devam et. Sürmeye devam. Hmm. Stop. Evet. Stop dedim. Biraz geç oldu ama hemen durdun. Wait. Ben daha yürü demedim. Wait. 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 Sen bisiklet sürmeyi seviyor musun? Çok seviyorsun. Hı. Stop. Yes.